Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün Cuphead'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son boss savaşları yapıyorduk ve şu şeydeki süper şeyini yapıyorduk, neydi? Süper kazanma müzelerini yapıyorduk. Şurada gördüğünüz gibi onu yapmıştık en son. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada Orhan'ın video dışı yapacağım demiştim. Şimdi tekrardan onu yapmıştım ben önceden. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada sağ taraf, ekranın sağ tarafında çizgiler görüyorsunuz. Kusura bakmayın, ona yapabilecek bir şeyim yok ya da bende oluyor sadece o. Bizim bir yeni silah almamız gerekli diye düşünüyorum ben. Çünkü şey olur. Ben şunu bir alayım. Pompalı. Goodbye. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. GTA San Andreas'a başlayacağım dedim ama dün bir gün Cuphead, bir gün GTA San Andreas, yani öyle yapacağım artık. İki oyundan video çekiyorken öyle yapacağız. Şimdi hemen şu ikinci adaya doğru gidelim. The Die House. Umarım inşallah bu yerdeki müzikten ses telif yemem. Yersem de orayı kesmişimdir. Evet. Yüklendi ve King Dice'e geldik. Bakın kim gelmiş buraya. Bakıyorum da bütün kontratları falan almışsınız diyor. Geçmenize izin veriyorum yeni adaya. Oradaki The Die House'a gelemezsiniz. Diğer kontratları almadan unutmayın sakın dedi. Ve bizi saldı. İkinci adaya doğru geldik. İkinci adaya geldikten sonra neydi? Elder Kettle, çocuklar size büyük bir haberim var demişti. Sahi mi? Nedir falan dediler. İleride gücünüz artacaktır ve King Dice'ı ileride yenebilirsiniz. Şeytanı belki dedi. Maybe belki. Demek dışı olarak. Gerçekten mi, sahi mi dediler büyük ihtimal. Pes etmeyin asla de şeytanın şeylerine, kontratlarını alıp ama vermemeye çalışın. Only he will. Bunun devamını bilmiyorum. Neyse, hemen ikinci adadaki kontratları almaya başlayalım. <clears throat> Evet, Lunapark'a geldik. Şöyle şuradan silahımı değiştirmek istiyorum. Bir bu dursun. Şöyle geldik. Carnival Careful boss'una geldik.
Evet, şeye doğru geldik. Palyaçoya doğru. Şu ördeklere vurmazsanız hasar veriyor. Alpümlü, ampullü olanlar da sıkıntı ediyor tabii ki de. Şöyle vurmaya devam ediyoruz. Tamam, ikinci formüle geldik. Roller coaster geliyor ikinci formülde. Ya burada balonlar gelecek üstüne bir de ya, rahatsız edici bayağı. Ay yedik oradan maalesef hasar. Vurmaya devam. İkinci formülü de geçtik. Allah. Ben şuradan bir süper basayım. Süper bu şekilde kullanılıyor. Böyle vuruyorsunuz. Bir gitme be. Bunu da yendik. Son formüle doğru geldik. Burada yanlışlıkla ölmemem lazım sadece. Şu an hasar yemiyor. O yüzden ateş etmiyorum. Son formüle geldik. Çok dikkatli olursam bunu yenmiş olabilirim. Roller coaster aşırı derece bir hızla gelecektir. Yani şeylerin üstüne durmamız lazım. Şeyin üstüne duramıyorum çünkü yüksek hız olduğunda. Vurmaya devam. Ulti basacağım. İnşallah şeyin üstünde dururum. Ha, sonunda yendik. Az kalsın kaybediyordum. İlk denemede iyi şansıma yenebildim. Palyaçoyu güzel. Oyunun sitesi hala azalmayacak ama ona yapacak bir şeyim yok. 1 dakika 44 saniyede yendik. HP bonus 1, Peri 1, Super Meter 6. Bu boza pompalı çok iyi oluyor. O yüzden pompalı aldım. B aldık, okey. Evet. Bu arada birinci kontratımızı da aldık. Ve şuradaki geçit yerine de açtık. Bu arada şu buradaki sudan neydi? Kaç kere öldüğümüzü görebiliyoruz. Şöyle hemen gidelim hızlısından. 8 kere ölmüşüz şu an sadece.
Birkaç kere nedir? Birinci adadaki iki şey Run and Gun'ında öldüm. Bir de kurbağalarda öldüm. Bizim bir tane arkadaşımız kayıp, onu bulabilir misin lütfen ne olursun diyorlar. Onun nerede olduğunu biliyorum da şu an o yere geçemediğim için şu an o yüzden yapamıyoruz. Şimdi bu boss'a geldik. Yüklenecek umarım. Heh, yüklendi. Uçakta oynayacağız. Sen öldün işareti attı bize. Ne ya? FPS drop'u yemese ha. Şey yapamadım, peri yapamadım. İkinci formuna geldik. Şu kesicilere çok dikkat etmemiz lazım. Kapıda bekleyebiliyor bazıları. Çok hemen. Allah. Şeyin kontrolünde biraz zorlanıyorum sadece. Ha, tam geldik. Uzaylı şeyler gelecek. Allah. Şu gözler bayağı bir sıkıntı ediyor bu arada. Şöyle hemen süper basalım bir. Allah. Çok dikkatli olmamız lazım. Tamam bunu da ay, onu nasıl yedim be. Neyse bunu da geçtik. Bir canım var ama ya. Büyük ihtimal öleceğim diye düşünüyorum. Daha iki formülü var. Ya böyle vurmaya bedava vurmaya geçtik de. Şu şapka sıkıntı ya sadece. Şapka bayağı bir sıkıntımı alıyor benim. Yani bir oradan geliyor bir buradan geliyor işte ya. Ne kadar gelmişiz? Azıcık yarıma gelmişiz. Okey, ikinci dönemedeyiz. Şu testerelerden şey yemesem. Bu arada bu birinci formülden rastgele şeyler çıkıyor derken ben onu nasıl yedim ya? Bu birinci formülde rastgele şeyler çıkıyor normal olarak. O yüzden sürekli kedi okuması kupası çıkmayacak. Onu yapma işte ya. Geri geliyor şunlar da. Allah. Tamam. Hasar yemedik. Vurmaya devam. Bak kapının önünde bekliyor ya direkt çakal. Aa.
Daha 3-4 formül var. Şu gözü atsın bir de neydi, hayalet gelmesin. Ama yani işte. Oyun kasmasa halledeceğim. Zorlanıyorum sadece bu şeyden. Hadi lan ha. Bir ölmedi. Yani gene kukulaya geldik de kukulayı nasıl yenebileceğim diye düşünüyorum. Yani şu olduğum yerin ortasına gelmese sadece. Ha, illa geleceğim diyorsun yani ortaya. Şapka rahatsız ediyor ya. O zorluyor beni sadece. Gene yarım yemişiz neredeyse.
A brawl is surely brewing. You're up.
You're up. Gene kedi geldi. Şu yukarıya her zaman dikkat etmemiz lazım ya şeyden dolayı. Ne ara geçtik ki buraya? Neyse. Ortada. Kapıda bekliyor ya şu kesiciler sadece. O sıkıntı. Allah'ım. Of of, kapıda bekle, tamam mı? Kapıda bekle. Kapıda bekle anca.
A brawl is surely brewing. Here goes.
Ay bir de nerede olacağını, geleceğini, olacağını bilemiyorsun şeyin. Ay oradan mı geliyordu? Korktum lan. Şeyden gelecek sandım. Şunu benim bir yanmam lazım sıkıntı olmadan. Çakal yine kapıda bekliyor beni. İyi, bu sefer 3 canla geldik de nasıl yapacağımı bilemiyorum biraz sadece. Allah'ım korktum lan bir yandan şey olacak sandım diye. Allah. Şu gözler az sıkıntı ediyor ya, az çok. Evet tamam, gözler hasar vermedi. Buraya kadar 3 canla gelmedim ama bayağı bir sıkıntı olacak. Bu arada benim sessiz olmam gerekecektir kesin. Konsantrem bozuluyor konuşurken bazen. Bu her şey her insanda geçerli bir de.
Allah'ım ya Rabbim. Ya bir oradan sen, bir de oradan sen ya. İkinci süper attım. Öleceğim mi? Öleceğim mi işte ya. Bir canına geldim sona. Kaçacak alan bırakmadı yine. Bitmiş be. Of. Şeye kadar 3 canla geldim ama bayağı bir sıkıntıya soktu beni. Bu arada bir kere daha ya da birkaç kere daha eğer şey olursam, neydi, başarısız olursam şey yapacağım. Başka bir boss'a geçeceğim. Şunu da aldık. Yani fullledim şu anda, ben ne yapacağım bilemiyorum ya. Bunlar sıkıntı ediyor beni sadece. Ha, vurdum. Of, oyun bir kasıyor. Oyunun kontrolü altına alamıyorsun. Çakal sadece kapıda bekliyor. Ha, o testeresi kapıda bekliyor bak. Kapıda bekliyor sadece testeresi. Ayrıca oyun kasmasa daha rahat oynayacağım şeyde. Şöyle bombayı atalım yine. Süpere. Tamam. Ben buna ne yapayım ki bir canlı? Çok zor. Sadece şu şapkası sıkıntı ediyor bize. Ha bir de istediğim yere gelmiyor. İstediğim. Allah, yiyordum ona. Bastım. Sesi de geldi oyunun. Ha, hem bastım hem sesi geldi. Oldu saçmalıkla. Hop hop. Şu pembeyi acilen almamız lazım bizim. Ama alamadık, yok. Şurada. Çakal kapıda bekliyor ya sadece. Allah'ım ya Rabbim. Allah. Süperi açamadım bir. Ol.
Tamam. Allah. Tamam, bu sefer bu kısımda sessiz olmam lazım. Sıkıntıdayım yoksa. Ateş etmeye bıraksana. Neyse ya, ben başka bir boss'a geçeceğim. Bu bayağı bir sıkıntıya soktu beni. <laughs> Oyun çekmesin ha. Şu boss'a gideceğim direkt. Signal Shimmy. <laughs> Bu arada video hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu video sizden destek bekliyorum vallahi artık.
Here's a real high-class bout. Now go!
Ne gelecek? Ya ben bunu sevmiyorum ya.
A great slam and
Oyun kasmasa rahatlıkla oynayabilirim ama kasıyor.
you're up!
Tekrar geldi böyle. Tamam, pastayı yendik. İkinci formüle geçtik. Oha ama yani 15 tane at üzerime, ben de doş atayım sanki. Öl lan. 15 tane at, sanki ben de doş atabileceğim. Gene yapmayacak sandım. Ha, oradan da bir kraliçe yardım etsin. Oradan da bir kraliçe yardım etsin. Önüme engel gelsin. Sıkıntı.
A brawl is surely brewing. And begin!
Şekerli Pac-Man gelmesi sadece rahatım.
Allah yiyordum az kalsın onu. Tamam, yani iki çikolatayı. Ne geliyor? Pac-Man gelmesin ve şeker. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen bana taşak geçmiyorum ya da yapmayacak. Pardon, kusura bakmayın da. Sinir krizine sokan şey ama bu. Aşağıdan da küçük küçük şey geliyor. Ha, sonunda bunu yendik. Yine 15 tane atma da. Yani bari kredi şey gönderme ya. Neyse. Geldik şuraya doğru. Şöyle bir süper atalım. Bu bizi normal kovalayacak da şu şey sıkıntı ya. Kafa sıkıntı. Peşmeye gelip duruyor sadece. Ya Allah. Ha, sonunda yenebildik. İkinci denememizde yendik. Şöyle bundan şey yapayım. Bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu like atıp abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sonraki bölümde görüşürüz. Bay bay. Diyorum. Skor şeyi geçilsin. Şansıma bak, A artı yaptım şans. A eksi mi? Süreye göre herhalde bu. Neyse boşverin. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.